Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin otuz birinci hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bugün paylaşacağımız hadis-i şerifimiz Sahihayn'da, yani İmam Buhari ve İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, Ebu Davud Hazretlerinin sünenlerinde, İmam Malik Hazretlerinin muvattasında ve yine Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnetlerinde yer alan meşhur bir hadisi şerif. Hazreti Ayşe annemizden naklediliyor. Metnini okuyalım müsaadeniz olursa. An Ayşe radıyallahu teala anha galet. Ayşe annemiz, Allah-u Teala kendisinden razı olsun, şöyle buyuruyor. Ma huyyiran nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem beyne emrayni. Allah Resulü aleyhisselam iki iş arasında muhayyer kalırsa, serbest kalırsa illa ihtara eyserahuma. Onlardan en kolay olanı hangisi ise onu tercih ederdi. Fakat bir şartla mâ lem ye'sem, günah olmadığı sürece bir iş yaparken iki durumla karşı karşıya kaldı. Hangisi daha kolaysa Allah Resulü Aleyhisselam onu tercih ederdi. فَاِذَا كَانَ الْاِسْمُ, eğer bir seçim yapması gerekiyor da haram, günah bir taraf varsa Allah Resulü Aleyhisselam kâne eb'adehumâ minhu, o durumdan en fazla kaçınan kişi Allah Resulü Aleyhisselam olurdu. Vallahi men takame li nefsihi fi şeyin yu'ta ileyhi kattu hatta tunteheke hurumatillahi feyentakimu lillahi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatındaki uygulamaları, hadis-i şerifler, sünnet-i seniyye böyle netleşiyor işte. Onu yakinen tanıyan Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor ki, Allah'a yemin olsun ki Resulullah Aleyhisselam kendisine intikal eden hiçbir şeyde, hiçbir davada kendisi için şahsi, nefsani bir durum için kimseye ceza vermedi.
Allah Resulü Aleyhisselam sadece Allahu Teala'nın yasakları, hudutları, haramları, mukaddes değerleri çiğnendiğinde ceza verirdi. Bu Allah Resulü Aleyhisselam'ın ortaya koyduğu genel bir tavırdı kardeşlerim. Buna hadisi şerif deniliyor. Sünnet-i seniyye deniliyor işte. Şimdi açıklamaya geçmeden önce bir hususu açıklığa kavuşturalım inşallah. Efendim işte Allah Resulü Aleyhisselam'dan milyonlarca hadisi şerif rivayet edilmiş. Yani hiç Allah Resulü Aleyhisselam susmamış mı? Sürekli konuşmuş mu? Bu ne kadar hadis? Bunun zayıfı var, hadisi var, zayıf hadisi var, uydurma dedik denilenler var, şu var, bu var. O zaman hadis-i şerifler güvenilmez. Bu eleştiri son derece ilmi bir eleştiriden uzak, olaya ne kadar yabancı olduğumuzu gösteren bir cümle. Şimdi bakın Allah Resulü Aleyhisselam'ın bir hadisi şerifini daha teknik bir tabiriyle sünnet-i seniyyesini bu ifadeler bize yansıtıyor. Ne olmuş? Hazreti Ayşe annemiz ömrünün hasılası, Allah Resulü Aleyhisselam'ın genel bir işleyişini, genel ahlak e, yapısını takip et, ettiği yolu bize aktarıyor. O zaman her bir cümlenin Allah Resulü Aleyhisselam'ın ağzından çıkması gerekir mi hadis-i şerif olması için? Gerekmez. Şimdi bu olayı diyelim, Ayşe annemiz gördü, Ebu Hureyre Efendimiz gördü, başka sahabe efendilerimiz gördü. Onlar da Allah Resulü Aleyhisselam'ın sadece bu yönüyle alakalı belki onlarca, belki yüzlerce hadis-i şerif bize e, ulaştırdılar. Dolayısıyla bir defa hadis-i şerifler din-i mübini İslam'ın Kur'an-ı Kerim ve ondan sonra Kur'an-ı Kerim ve ondan sonra en temel kaynağıdır kardeşlerim. Bu hadis-i şerifin ilk mesajı bu bir defa. Evet, Hazreti Ayşe annemizin efendim haber verdiği hadis-i şerifteki ilk hakikat, gerçek, Efendimiz Aleyhisselam bir adım atacağı zaman iki tane yol çıkarsa önüne, biz bunu daha anlaşılır olsun diye söyleyelim kardeşlerim. Efendim camiye geleceğiz, yani en basit ifadesiyle söyleyelim. Şimdi yokuş bir yoldan gelmemiz mümkün, bir de düz bir yoldan gelmemiz mümkün. Allah Resulü Aleyhisselam düz yoldan gelmeyi tercih ederdi. Şimdi yokuş bir yoldan gelsek bizim namazımıza, ibadetimize bir e, zararı, bir engeli, kattığı bir şey olur mu? Belki Rabbimizin hoşuna gider, daha belki fazla sevap verebilir. Ama Allah Resulü Aleyhisselam iki olay arasında kalıp da efendim e, hangisi kolaysa onu seçerek bir defa kendisi insanlara örnek, bütün müminlere örnek. En zor olanını Allah Resulü Aleyhisselam yapsaydı biz Allah Resulü Aleyhisselam'ı her konuda örnek alamayabilirdik.
Bunun da bir örneği var. Allah Resulü Aleyhisselam bazen visal orucu denilen bir oruç tutuyordu malum. Yani üç gün boyunca hiçbir şey yemeden içmeden oruç tutuyor Allah Resulü Aleyhisselam. Şimdi sordular ki ya Resulallah biz de visal orucu tutalım mı? Efendimiz buyurdu ki hayır, bu bana mahsus bir şeydir. Sizin bilmediğiniz bir şekilde ben rızıklandırılıyorum buyurdu Allah Resulü Aleyhisselam. Biz dayanamayız ki. Yani bir günlük şöyle on beş on altı saatlik bir oruca bile tahammül gösterirken son derece zorlanıyoruz kardeşlerim. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselam üsve-i hasene olarak en güzel örnek olması bakımından e, meşru olduğu sürece, meşru olduğu sürece kolay olan yol neyse bunu tercih ediyordu. Tabi Hazreti Ayşe annemiz Efendimizin bu tercihinde bir şart zikrediyor. Nedir o şart? E şimdi haram olmayacak, günah olmayacak. İki tane helal yol arasında kaldıysa bunun hangisi kolaysa onu seçiyordu. Yani bir de dünya işlerinde mi böyleydi? Uhrevi işlerde mi böyleydi? Allah Resulü Aleyhisselam bu alimler arasında tartışılıyor. Hazreti Ayşe annemizin bu kaydı var ya işte, günah olmadığı sürece kolay olanı hangisi ise onu seçerdi. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam dünya işlerinde de din işlerinde de efendim e, en kolay olanı neyse onu tercih ediyor. Bununla ilgili Allah Resulü Aleyhisselam'ın hayatında örnekler var kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam bir gün bir eve misafir oluyor. <clears throat> Misafiri olduğu ev sahibi diyor ki, ne buyurursunuz, ne ikram edeyim size? Efendimiz'i ağırlamak istiyorlar. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor ki, en kolayı neyse onu alayım buyuruyor. En kolayı neyse. Kimseye zahmet vermek istemiyor Allah Resulü Aleyhisselam. O zaman demek ki genel bir işleyişi olarak Efendimiz Aleyhisselam'ın insanlara yük olmamak, onlara sıkıntı vermemek gibi bir tercihi var. Buna biz Türkçemizde ne diyoruz? Tekellüf ve tasannuf diyoruz. Yani bazen bunu biz kendi kendimize de yapıyoruz kardeşlerim. Misafirlerimizi davet ediyoruz. İşte bir iftar sofrasıdır, sahur sofrasıdır. Misafirimizi davet ediyoruz. Yani biz açlığımızı giderecek, Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesiyle belimizi doğrultacak iki lokma yemek yesek yeter. Efendimizin günlerce bir hurmayla, e, yani bir günlük insanın e, kalorisi, işte proteini, vitamini her neyse içinde bulunan bir hurmayla Efendimiz günlerce idare ediyordu. Ve belini doğrultacak bir lokma yeter buyuruyor Efendimiz.
Peki şimdi biz efendim iftara davet ediyoruz kardeşimizi, sahura biz çağrılıyoruz. Aman ya Rabbi, bir bakıyoruz ki kuş sütü eksik sofralar kurulmuş. Şimdi bir defa bu kadar zahmetin, bu kadar ikramın karşısında mahcup oluyoruz. Şimdi biz de onları davet ettiğimiz zaman kendimizi şöyle bir zorunluluk içerisinde hissediyoruz. Ya bu adam bana ne yaptı? <clears throat> Bunun bir fazlasını da benim yapmam lazım. Şimdi benimki bir fazla, onunki bir fazla derken e bu sefer bu kadar zahmetin altından kalkamayınca ya iftara çağırmayalım yani. Veya sahura gitmeyelim. Veya normal günlerde bir misafirliğe gitmeyelim. E, onlar gelecek, biz gideceğiz. Bu kadar yükün altından kalkamayız gibi yanlış bir durumla karşılaşıyoruz kardeşlerim. Ve Allah Resulü Aleyhisselam'ın biz başka hadis-i şeriflerinden anlıyoruz ki son derece tabii, doğal davranıyordu Efendimiz Aleyhisselam. Lüks ve şatafatı sevmiyordu Allah Resulü Aleyhisselam. Bunu sevseydi Allah Resulü Aleyhisselam'ın eline çok fırsatlar geçti. Mekke-i Mükerreme'nin kralı olarak yaşayabilirdi. Efendim Arabistan kıtasının, Orta Asya'nın kralı olabilirdi. E, kuş sütü efendim hazır bulunan sofralarda yemekler yiyebilirdi. Hatırlayalım, bir defasında Hazreti Ömer Efendimiz bir kaylule dediğimiz öğlen uykusu esnasında Efendimiz Aleyhisselam'ı ziyarete geliyor malum. Kapısını vuruyor. Efendimiz de bir hasırın üzerine yatmış. Efendim e, Hazreti Ömer Efendimiz de kapıyı açınca o hasırın izi Efendimizin mübarek yüzüne çıkmış. Hazreti Ömer Efendimiz çok duygulanmış. Buyurmuş ki ya Resulallah, siz Allah'ın peygamberisiniz, nebilerin sonuncususunuz. İşte bakın Bizans'ın ne bileyim e, kralı, İran'ın Kisrası türlü nimetler içerisindeler, saraylarda yaşıyorlar. Bize müsaade edin, biz de bu imkanları size oluşturalım yani. Siz nihayetinde Allah'ın Resulüsünüz. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, istemez misin ya Ömer? Bu dünya onların olsun, ahiret yurdu bizim olsun. Şimdi biz Müslümanlar olarak değerli kardeşlerim, kendi nefsimize de, eşimize, çocuklarımıza, komşularımıza, dostlarımıza böyle bir külfet, bir ağırlık, onların e, affedersiniz bıkkınlığına sebep olacak hal ve hareketler, beklentiler, bunlar içerisine girmememiz gerekiyor. O Efendimizin tabii ve doğal işleyişi bize örnek olmalı. Yine bir defasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ı, e, onun daha doğrusu yaşadığı bir olayı anlatalım. E, kendisini ziyarete gelenlere Cabir bin Abdullah radıyallahu anh ekmek ve sirke ikram ediyor. Ekmek ve sirke. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Külfet ve zahmet altına girmeyi bize yasakladı buyuruyor. Eğer öyle olmasaydı sizler için külfet ve zahmete katlanırdım. Zira ben Resulullah Aleyhisselam'ın sirke ne kadar da güzel katıktır söylediğini, bu ifadeyi kullandığını işittim diyor. Şimdi biz bir iftar sofrasına gitsek, bize bir sirkeyle ekmek ikram etseler, biz bunu kendimize hakaret kabul ederiz değil mi? Arkadaş yani bu ne biçim bir hal? O kadar oruç tuttuk geldik deriz yani bir tarafı içimizden en azından böyle bir şey geçer. Bu da ne biçim misafir ağırlama? Halbuki Efendimiz Aleyhisselam bu sirkeyle alakalı sözleri de Efendimiz Aleyhisselam'ı davet ediyorlar. Evinde ikram edecek bir şey yok Allah Resulüne. Hanımı da telaşlanıyor bir sahabe efendimiz. Kendisi de diyor ki ya Resulallah çok özür dileyerek yani evimizde bir ekmeğimiz var bir de sirkemiz var. Başka bir şey yok. Efendimiz buyuruyor ki işte sirke ne kadar da güzel bir katıktır. Yani yine kırmadan, dökmeden, insanlara külfet olmadan, onların gönüllerini alarak, e şimdi bugün sirkenin tıbbi olarak faydalarını saymakla bitiremiyor bilim insanları değil mi? Ee, tabii Efendimizin burada bir mucizesini de Rabbimizin izniyle görmüş oluyoruz. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam'ın meşru olduğu sürece iki yoldan en kolay olanını tercih ettiğini, kimseye külfet olmak istemediğini anlamamız gerekiyor kardeşlerim. Bir de tabii bu hadis-i şeriften hareketle Efendimiz Aleyhisselam en kolayı seçerdi. Bu cümlenin arkasına sığınarak dinimizde bir gevşeklik, dini yaşantımızda efendim her şeyden taviz vererek en hafif haliyle dini yaşamak, böyle bir yola gitmek de yanlış kardeşlerim. Şimdi buna da örnek olarak şunu vereyim. Bazen annelerde ağırlıklı olarak bu şeyi görüyoruz. Ya çocuğumuz kalksın sabah namazını kılsın. Ya dinimiz kolaylık diniydi canım, kalkmasa ne olur çocuk diyor. Ya kolaylık dini de bu vazgeçeceğimiz bir emir değil ki, o sabah namazı kılınacak yani öyle ya da böyle. Efendim dinimiz kolaylık dinidir. E ne yapalım? Sünnetleri terk edelim. Sünneti kılmayalım. Hayatımızdan sünnetleri çıkaralım. E kolaylık dinidir nasılsa. Ya iyi de kolaylık dini demek, yani bunu özür dileyerek söylüyorum, dini sulandırmak demek değil ki. Dinimizin bize farzlar, vacipler, sünnetler, müstehaplar, hatta edeplere kadar ulaşmış bir yapısı var. Şimdi bu yapıdan taviz verdikçe verdikçe daha büyük kıymetlerimizi, hazinelerimizi e, ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Bunu Fahrettin Razi Hazretleri biliyorsunuz tefsirinde şöyle bir örnekle açıklıyor. Diyor ki insanın imanı En değerli hazinesidir. E, insan şimdi bir mücevheri olsa ve kıymetli eşyaları olsa, parası olsa bunu böyle sokağın ortasına bırakayım, orada dursun, sabah gelince alırım der mi? Ne yapar? O kıymetli mücevherlerini, hazinelerini böyle e, kasalar içerisinde saklamak ister. O kasada sakladığı yetmez, böyle çok muhkem, kapıları çok sağlam odalar içerisine koyar. O odalardaki efendim kasalardaki e, saklama koşullarını yeterli görmez. O büyük binanın kapılarını, duvarlarını, pencerelerini sağlamlaştırır. Eğer bir kalenin içerisindeyse o kalenin duvarlarını güçlendirir ki sahip olduğu bu hazinesini kimse çalmasın. İşte Fahrettin Razi Hazretleri bunu şuna benzetir. İmanımız bizim en bedelini ödeyemeyeceğimiz, en pahalı, en yüksek hazinemiz, cevherimiz. Şimdi bunu korumak için bir madem yazar kasa gibi, kasalar gibi şeyler koyuyoruz. Bunlar farzlardır. Bu farzlar yerine geldiği sürece o bizim imanımızı korur ve güçlendirir. Onun etrafında efendim bir odaya kilitlediysek, odanın kapısı, duvarı, bunları sağlamlaştırmak Efendimizin sünnetini efendim hayata geçirmektir. Daha da efendim dışarıda kaleler var, kapılar var, onları da güçlendireceksek bu da İslam'ın edep kısmıyla mümkündür. Şimdi önemsemedik ilk başta, canım edepleri terk edelim. En dışarıdaki kapıyı açık bıraktık. Şimdi hırsız ne diyor? Diyor ki ha buradan girdiğim zaman birkaç tane engel olsa da burada bir kapı var yani. Buradan ben girebilirim. O yüzden bizim örflerimiz, adetlerimiz, gelenek ve göreneklerimiz, İslam'ın rengine boyanmış olan örf ve adetlerimiz, gelenek ve göreneklerimiz son derece önemli kardeşlerim. Bizi biz yapan değer bunlar. Bunları kaybediyor. Hocam bırakalım gençler istediği gibi giyinsin. E tabi istediği gibi giyinsin ama men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardan olur. Bak şimdi giyimimiz, kuşamımız, saçımızın şekli, konuşmalarımız, kelimelerimiz, iş yerlerimizin isimleri filan ne oldu? İşte İngilizce isimler, ne bileyim elbiselerimiz bizim babamızın, dedemizin giydiği elbiseye benzemiyor. Şimdi bazen ne görüyoruz böyle yırtık pırtık efendim, yani üzerine para verseniz giymeyecek elbiseleri gençlerimiz moda diye giyiyorlar değil mi? Bu taviz nereden başladı? Ya ne olacak giysin işte. Ya ne olacak diye bir şey yok. Giyeceğiz ama bizim bir örfümüz var, bir adetimiz var, bir kimliğimiz var, bir yapımız var. Bunları terk edersek kardeşlerim, edeplerden sonra sünnetler, sünnetlerden sonra vacipler, vaciplerden sonra farzlar ve şu anda maalesef bu işin zirvesi bir deizm hastalığı olarak bize döndü. Deist, deistler ne diyor şu anda? Diyorlar ki biz bir yaratıcıyı, Allahu Teala'yı kabul ediyoruz. Buna bir itirazımız yok. Bir yaratıcı var.
Peki neyi kabul etmiyorsun kardeşim? Bana karışmasın diyor. Ben istediğim gibi yaşayayım. Nefsim, canım nasıl istiyorsa, nasıl işime geliyorsa öyle yaşayayım diyor. Bu tavizler nereden başladı işte? E şimdi bak biz büyüğümüzün yanında ayak ayak üstüne atmıyorduk değil mi? E şimdi buradan bunu terk etmeye başladık mı? Efendim Peygamber Efendimizin sünnetleri elimizden gidiyor. Efendimizin sünnetleri gitti mi vacipler gidiyor. Vacip gitti mi farzlar gidiyor. Tamam, artık dini tamamen bırakıp gidiyoruz bir kenara. Bu böyle olmamalı kardeşlerim. Şimdi fıkıh mezheplerimiz bize efendim bazen ruhsatlar, bazen de efendim e, azimetlerle fetva veriyorlar. Yani bir işin en mükemmel şekliyle yapılmış üst seviyesi var. Bir de zaruret miktarı yapıldığı zaman vazifemizi yerine getireceğimiz durumlar var. Şimdi bizim hedefimiz, amacımız azimetlerle amel edip, yani en üst seviyede Rabbimize ne kadar böyle kaliteli kulluk yapabiliyorsak o kadar kulluğumuzu zirve noktada yapalım. Bütün derdimiz bu. Ama ruhsatların da dinimizin sınırları içerisinde olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ruhsatlarla amel eden bir insan Allah'ın dinini terk mi ediyor haşa? Hayır, o da yine dini mübini İslam'ın içerisinde amel ediyor. Şimdi bak şu ifademi, kelimelerimi seçerek söylüyorum. Bazen kardeşlerimizle karşılaşıyoruz. Şimdi sarık, cübbe, sakal, efendim baston, bunların hepsi Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatında değer verdiği şeyler. Biz bunlara sünneti diyebiliriz Efendimizin, değil mi? Ama şimdi bir kardeşimiz sakalını kesiyor. Şimdi bazen bize diyor hocam diyor sakalın yok senden hocam olur diyor. Arkandan namaz kılınır mı diyor adam. E, efendim işte senin sarığın yok, cübben yok. Sen ne okursan oku, ne adam olursan ol, onun gözünde sen beş para etmezsin. E, böyle mi yani insanın değeri, Müslümanın, müminin değeri şekle mi bağlı kardeşler? Bak o önemsiz demiyorum, önemli bir şey. Kardeşimiz sarık takıyormuş, sakal bırakıyormuş. Ne güzel bir şey yapıyor değil mi? Çok güzel bir şey. Ama şimdi bir başka kardeşimiz sakal bırakmadı, sarık takmadı diye. Efendim ben üstünüm, sen aşağıdasın, ben böyle tepeden bakabilir miyim ya? Olmaz. Bizim hiçbir, bırakın Müslümanı, hiçbir insana bile bir tepeden bakma lüksümüz yok kardeşlerim. Biz bilemeyiz. Yarın bir gün Allah korusun şeytan imanımızı çalar, bizi imansız bir şekilde Rabbimizin karşısına götürür. Allah muhafaza yani. Hiç beğenmediğimiz, imansız dediğimiz bir insan da imana gelir, imanda kamil bir noktaya ulaşır. Rabbimizin en böyle hoşnut olduğu bir kul olarak Rabbimize kavuşabilir. O yüzden azimetler de, ruhsatlar da her davranışımız Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünneti seniyesine uygun olmalı. Bununla ilgili şu örneği aktararak bitirmiş olayım. Meşhur bir hadisedir.
Efendimiz Aleyhisselam'a üç tane sahabe efendimiz geliyor. Ee, ona Efendimiz'e hallerini arz etmek istiyorlar. Efendimiz'i evde bulamıyorlar. Annelerimizden birisi kapıyı açmış. Efendimizin evde olmadığını haber vermiş. O üç kişiden bir tanesi diyor ki, anacığım işte bizden Allah Resulü Aleyhisselam'a selam söyleyin. Ben diyor daha önceki hayatımda çok günahlar işledim. Bu günahlarımdan dolayı artık Müslüman oldum ve ben hiç evlenmeyeceğim diyor. Hiç evlenmeyeceğim. Öbür bir tanesi diyor ki ben çok haramla meşgul oldum, haram yiyip içtim. Ben de bundan sonra hiç orucu terk etmeyeceğim. Sürekli oruç tutacağım. Senenin her günü oruçlu geçireceğim. İşte bir tanesi de diyor ki ben geceleri hiç uyumadan sabahlara kadar sürekli namaz kılacağım. Efendimiz Aleyhisselam da eve geliyor. Bu olanlara haber verilince kendisine hemen onların peşinden gidip yetişiyor onlara. Buyuruyor ki şöyle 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 diyenler siz miydiniz? Evet bizdik ey Allah'ın Resulü. Efendimiz buyuruyor ki içinizde Allahu Teala'dan en çok korkanınız benim. Biz Efendimiz'den daha mı çok korkabiliriz? Mümkün mü öyle bir şey? Ama ben oruçta tutarım, iftar ettiğim günlerde olur. Namazda kılarım, istirahat ettiğim zamanlarda olur. Eşlerimle beraber olduğum zamanlarda olur. Kendimi ibadete yönlendirdiğim zamanlarda olur. Şu ayet-i kerimeyle bitirelim. Estağfirullah. Ve kezalike cealnâkum ummeten vesaten litekûnû şuhedâe alen-nâs. Bu bizim e, derler ya yol haritamız bu olmalı kardeşlerim. Diğer ümmetlere sizi şahit kılmak için. Şimdi Hristiyanlara bakın, Yahudilere bakın. Bunlar dinlerinde aşırı gittikleri için bugün Gazze'ye bombalar yağıyor. Ne olarak görüyor kendini? Diyor ki bütün insanlık bana hizmet etmek için var diyor. Ben seçilmiş milletim diyor. Kim dedi bunu sana? E, yukarıda damda bir yalan uydurdun, aşağı indin, geri sen inandın uydurduğun yalana, şimdi dünyayı ateşe veriyorsun. Bu ne oldu? Biz şimdi Yahudilere bunlar dinsiz, imansız, kendilerine göre dini var, kendilerine göre imanları var. Kendilerine göre aşırı dindarlıkları dolayısıyla böyle sapkınlıklara düştüler. Biz ne ifratta, ne tefritte, ne aşırılıkta, ne gevşeklikte orta yollu bir ümmet olarak Efendimizin gösterdiği çizgiyi takip etmek durumundayız. Cenab-ı Hak Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize ve bizlere Şafi ismi şerifi hürmetine acilen şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, Borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Mevlamız bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.